Artık şu takım bir araya gelsin diyorsunuz değil mi? Birol ne zaman ayı dedelerle buluşacak diye her gün bana telefon ediyorsunuz.
Alo? Alo abi? Birol ne zaman ayı dedelerle buluşacak?
Ben ne zaman istersem, ben ne zaman istersem.
Sen benim oğlumu nasıl ağlatırsın? Ne zaman buluşacaklar söylesene.
Ben ne zaman istersem.
Sen benim hem oğlumu hem torunumu nasıl ağlatırsın?
Yeter be.
Aa, pasta.
Her şeyin bir sırası var arkadaşlar. Burası kocaman bir galaksi. Her şey öyle şakkadanak olmuyor. Şakkadanak da komik bir lafmış ha. Neyse, lafı fazla uzatmadan başlıyoruz. Trendeki kozmik patlamada zaman durmuştu. Bakın işte durmuş. Fırıncı nasıl pide gibi bakıyor ama. İki yüzlü desem böyle şapşal bir surat var mı ya? Bu kozmik patlamada zaman ve mekan olayları çok karıştı. Paralel evrenler bile ortaya çıkmış olabilir. Neyse, siz izleyin, ben yavaş yavaş anlatacağım yine.
Hı? Ay,
Ne oldu bize böyle?
Hı? İki yüzlü? <laughs> Sen niye böyle giyinmişsin?
Ne? Ne olmuş? Bakayım. Aa! Ben niye bu haldeyim?
<laughs> Tipe bak! <laughs>
Ha? Asıl sen kendine bak. Pideci. <laughs>
Hı? Ver bakayım. Hı? Ben pide olmuşum. Hem de kaşarlı sucuklu.
Ne oluyor burada?
Bilmiyorum. En son hepimiz trendeydik. Bir şeyler oldu ve buraya ışınlandık.
Zaman döngüsü kırılmış olmalı. Bizi vahşi batı zamanına getirdi bu olay.
Ben niye pideyim o zaman? Vahşi Batı'da pidenin ne işi var?
Ha? Yok artık. Ha, şuna bakın.
Hadi oğlum, hadi. Çabuk atlayın şu lokomotife.
Nasıl ya? Dinozor bunlar. Dinozor kovboylar.
Zaman tamamen sapıtmış. Dinozorlar meteor düştükten sonra yok olmuştu. Ama burada yaşıyorlar. Ve üstelik kovboylar.
Ben evime dönmek istiyorum. Anneannemi özledim.
Sakin ol. Sen kötü adamsın. Azıcık cesur ol. Şimdi hep beraber kompartımandan çıkıp trene bakalım. Belki bir şeyler öğreniriz.
Evet, yürüyün.
Sucuğun düştü.
Aa!
Herkes etrafı iyi incelesin.
Elbisene bayıldım tatlım. Hangi terziye diktirdin?
Ben tatlım değilim. Tatlı da değilim. Bu kıyafet de benim değil.
Hanımefendi lütfen bağırmayın. Lütfen ilkel biri gibi davranmayın.
Dinozorsunuz, dinozor. İlkel olan sizsiniz.
Ha? Ben de seni arıyordum. Buyurun efendim, karışık pide siparişiniz.
Ah, şahane görünüyor.
Ben pide değilim. İmdat!
Hey! Herkes ellerini kaldırsın. Bu bir soygundur.
Tren soygunu!
Yok, hamam soygunu. Herhalde tren soygunu. Küçük hanım, bizimle geliyorsun. Kimse yanlış bir şey yapmaya kalkmasın. Yoksa güzel hanımefendiye zarar veririz.
Bu kıyafeti giymeyi ben istemedim arkadaşım.
Hadi, hadi yürüyün. Lokomotife gidiyoruz. İleri, hadi.
Hadi oğlum, hadi.
Yeah! Hadi oğlum, hadi. <laughs> Hadi küçük hanım yürü. Elbiseniz de pek güzelmiş.
Ay delireceğim.
Hey sen, şoför! Hop şoför uyansana!
Ne şoförü?
İşte neyse, şoför kaptan.
Makinist.
Ha, evet. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Oğlum bırak sohbeti, hallet şunu hemen.
Doğru.
Oh, bayılıyorum.
Abi, abi şuraya bak. İleride köprü yok. Köprü yıkılmış.
Ne? Fren kolunu çekin hemen.
Eyvah! Makinist bayılırken kolu kırmış.
Evet, çok pis bayıldım.
Aa, işimiz bitti. Anneciğim.
Sucuklarım, sucuklarım!
Ne oldu?
Yine başladığımız yerdeyiz. Yine bu kıyafetliyim.
Yine pideyim.
Zaman bizimle dalga geçiyor. Yürüyün hadi. Hiçbir şey olmamış gibi. Tren köprüden düşmemiş. Her şey aynı.
Elbisene bayıldım tatlım. Hangi terziye diktirdin?
Bak hala aynı şeyi söylüyor.
Ha? Ben de seni arıyordum. Buyurun efendim, karışık pide siparişiniz.
Ah, şahane görünüyor.
Ben pide değilim. İmdat!
Loop'a girdik.
Ay, çekil git başımdan. Loop ne abi?
Belirli bir zaman aralığında takılı kaldık.
O yüzden hep aynı şeyler olacak. Bu da demek oluyor ki...
Hey! Herkes ellerini kaldırsın. Bu bir soygundur.
Tabii ya, soygun.
Şimdi sana küçük hanım diyeceğim.
Küçük hanım, bizimle geliyorsun. Kimse yanlış bir şey yapmaya kalkmasın.
Yürüyün hadi, yürüyün.
Yürü.
Lokomotife gidiyoruz hadi.
İleri! Yeah! Hadi oğlum.
Hadi oğlum, hadi.
Hadi küçük hanım yürü. Elbiseniz de pek güzelmiş.
Ay delireceğim.
Kovboyları durdurmalıyız. Yoksa aynı şeyler yaşanacak ve tren köprüden düşecek.
Ben pide olduysam sen de açık ayran olmalıydın. Haksız mıyım?
Of, bırak artık şunu. Yürü hadi yürü.
Hey sen şoför!
Hop şoför uyansana.
Pişt, fosil atık. Ha evet sen.
Hı? Sen kim olduğunu sanıyorsun ufaklık?
Ben süper bir takım üyesiyim. Ve kötüleri pataklamaya bayılırım.
Ha işte beklediğim an. <laughs> Neyse duygusallık yok, hazırım.
Umarım bilekliğim eskisi gibi çalışır. Hadi bakalım.
Öyleyse sıra bende. Pide adam.
Patura patura patura.
Takara takara takara. Pinçuau.
Kovboy dinozorları hallettiğimize göre tren köprüden aşağıya düşmeyecek. Çünkü makinist bayılmadı, fren kolu kopmadı.
Süper bir ikili olduk Pide abi.
O zaman bir adımız olsun. Karizma adam ve gariban çocuk.
Karizma adam ben mi oluyorum yani?
Hayır, sen gariban çocuksun. Ben karizma adamım.
Sen pidesin pide. Ne kadar karizma olabilirsin ki?
Arkadaşlar.
Pideyim diye ikinci sınıf vatandaş mı oldum şimdi?
Sen vatandaş bile değilsin. Karışık pide nasıl vatandaş olsun?
Seninle takım olan da kabahat.
Çocuklar, sanırım başımız dertte.
Benim süper pide güçlerim olmasa sen hiçbir şey yapamazdın.
Süper pide güçleri mi? Sen neden bahsediyorsun? Öyle bir güç yok.
Susun ve şuna bakın.
Seninle takım olan bir daha benimle konu... O ne? Makinist uyuyakaldığı için fren yapmayı unutmuş.
Yani hiçbir şeyi değiştiremedik.
Karizma adam ve dangıl çocuk.
Anneciğim.
Sucuklarım, sucuklarım.
Durun, bağırmayın.
Ne güzel pideydim ben.
Hop!
Ha?
Yine en başa döndük.
Yeter artık. Çıkaracağım bu kostümü. Hı? Ya bu daha da fenaymış.
Bakın ne yaparsak yapalım tren her seferinde köprüden düşüyor. Başka bir yol denemeliyiz.
Ne güzel manzara. Dağlar, tepeler.
Ver bakayım şunu bir dakika. Hı?
Nereye bakıyorsun?
Köprüye. Neden köprü yok olmuş? Onu bulmamız gerek.
Pidecik gel pide pide pide. Gel buraya.
Hı? İşte gördüm. Yerli dinozorlar.
Türk malı dinozorlar.
Öyle değil. Vahşi batıdaki yerliler yani.
Ukala hua, tuka papa, tuka papa, kata, kapa angara gura, atata,
burayı kakaka, kapatuku, agagama tu, boa, taya tu, tugabai.
Yerliler köprüyü yıkıyormuş.
Bu seferki için vaktimiz kalmadı. Köprü yıkıldı. Bir sonraki zaman döngüsünü bekleyeceğiz.
Başa dönene kadar ne yapalım?
Gel oturup biraz kahve içelim.
Güzel fikir. Affedersin, biz iki kahve alabilir miyiz?
Buyurun efendim.
Oh.
Gel buraya pidecik.
Hey, herkes ellerini kaldırsın. Bu bir soygun. Bu bir soygundur. Kimse yanlış bir şey yapmasın. Hey, sen küçük hanım, bizimle geliyorsun.
Ben pideyim. Pide! Ne alakası var?
Yürü dedim. Küçük hanım olması lazım birinin burada. Çık dışarı.
Bunlar soyguncu. Ne yapacağız?
Treni soyuyorlar, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Herkes etrafta koştursun. Bağıralım, bir şey yapalım.
Çıldıralım.
Çabuk şu makinisti bayılt.
Oh,
Köprü yok.
Oh!
Ya bir dur. Hala alışamadın şu olaya.
Evet, niye öyle oldu?
Açın, camı açın. Planı biliyorsunuz.
Ben bilmiyorum.
Sen kal burada.
Hey, ne oluyor?
Ne oluyor?
De! De!
Yeah! Yeah!
Oley! Helal olsun size.
Oo, savunmasız bir kaşarlı pide.
Aa!
Gel buraya.
Pukana hua, puka papapa, urai kata, kapupa, urai kata, kapupa, apupapakata.
O köprü bize lazım.
Yetti gari.
Açua!
Köprü sağlam, tren geçiyor.
Başardık! Hı? Ne oluyor?
Hayda!
Aa, yoksa yine mi?
Yine mi ya? Ah, ah!
Aa! Aa! Ah, iki yüzlü! Normal kıyafetinlesin.
Küçük hanımlıktan kurtuldum. Oley!
Aa, ben de normalim. Şimdiki zamana geri döndük. Döngüden çıkmayı başardık.
Oley! Eski halimize döndük. Oh sonunda! Neydi öyle pide pide geziyordum.
Abi?
Efendim canım benim.
Neyse.
Ne bakıyorsunuz oğlum? Ha?